Lucy, sana bir şey sormak istiyorum.
Dizlerinin üstüne çök. Daha romantik olur canım.
Evlenme teklif ediyor. Bırak da etsin.
Ben başka bir şey mi yaptırmaya çalışıyorum?
İçeri girebilir miyim lütfen?
İmkansız. Para vermeden geçemezsin.
Sen anlamış mıydın? Ben hiç fark etmedim.
Oh, ben de anlamadım, ben de anlamadım.
Benimle evlenir misin?
Evet. Seni seviyorum.
Ben de seni seviyorum.